arkadaşlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu video aslında evi toparladığım bir vlog halinde bir şey olacak. Taşınıyorum. Yani yayınlarımdan, hikayelerimden falan beni takip ediyorsanız eğer bunu biliyorsunuzdur. Taşıma işleri başladı. i̇lk önce ne yapmamız lazım? Bu evdeki her şeyi toparlamamız, poliye koymamız, gazeteye sarmamız. Yani böyle günlük bir vlog olsun istedim. Bu evimi de pek bırakmak istemiyorum arkadaşlar. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. Oradaki ev tutuldu. Kadıköy, köyümü de bırakıyorum. Bu evimi de bırakıyorum arkadaşlar ya sürü toplanacak eşya var ve neyi nereye koyacağız bilmiyorum. Çok fazla küçük küçük eşyalar, sizin getirdiğiniz hediyeler, benim aldığım şeyler, butiklerden gelenler falan filan çok fazla eşya var. O zaman videoya geçelim ama videoya geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Bana destek olmak için abone olur, bildirimleri açar, videoyu yorum atar, videoyu beğenir ve ayrıca beni Instagram hesabından da takip etmeyi unutmazsan çok mutlu olurum. Neyse hadi bakalım toplayalım artık. Bakın arkadaşlar daha bunlar toparlanacak. Şurada kıyafetlerim var. Burada az önce video çektim. <laughs> Şunlar da çok tatlı. Yeni evimi aldım. Duvarımı dekore ediyorum diye bir video çekeceğim. Ve ayrıca şunları da toparlamam gerekiyor ya. Bakar mısınız ya? <laughs> bir sürü iş var. Benim canım Kadıköy'deki evim. Şurayı bırakıyorum. <laughs> Arkadaşlar şimdi burada böyle gazetelerimiz falan var. Buradan bir koli almam gerekiyor bence benim. Terliklerim çok çirkin anne. <laughs> Buna mı koyayım? Buna yeter. Yeter mi sence oradaki eşyalar için bu? O yeter. Emin misin? Yeter mi? Çok kırılacak bir şey yok galiba. Yeter yeter. Gel. Ay bir sürü şey var ya. E, şimdi biz bunu nasıl şey yapacağız? Kutu yapacağız. Altını bantla. Altını bantlayacağım. Evet, nasıl öyle. şey bunlar ya? e Altı yok bunun buradan kayar. İşte bir tarafını bantlayacaksa alt tarafını çevir. Çevir atlasın. Ha, bant yok ama bant nerede? Bant aldın mı? Aldık. Makas. Hayır. <laughs> Gerçekten <laughs> diyorum. Hiç şey yapışmıyor yani bunlar. Tutsun yeter ki. Ne tutsun? Bunlar kapı var. Benim tüm eşyalarım yere dökülür. Ben onları şey yapayım. Sen sadece gazeteyle bardakları falan tezgahta şey yap. Ben yapayım. <laughs> Tamam şu kutuyu kalsalar bana yardım eder misiniz? Bu kocaman bir kutu. Nasıl yapabilirim bunu? Nasıl yapabilirim? <laughs> <Ben> Ay size deli. <gülüyor> <gülüyor> Tut. Tutuyorum. Evet bu hemen çıkıyor bak. Keşke siyah bantlarımı alsaydık. Şöyle bir adet kutumuz var ama bence bu hiçbir şekilde tutmayacak. Söyleyelim, <laughs> <laughs> sallayalım. Çok zor ya. Gerçekten zor şuan. Zorlamaya başladım. Sınırlanmaya başladım. Aynamı şuna sarayım. Bir de şey arkadaşlar. Bunu cidden çok çok güzel bir şekilde sarmam lazım. Yani bu kırılırsa bu benim ilk ödülüm. Kırılırsa ağlarım dayanamam gerçekten. Lütfen kırılmasın bu. Şimdi şu büyük çantaya küçük bel çantalarımı falan koydum. Birazdan da burada kılıflarımız var. Burada da kılıflar var. Şimdi şunları hala niye bilmiyorum ama hoşuma gidiyor. Gördüğünüz gibi böyle bir sürü kılıfım var. Bunları da şimdi bunun içine koyacağım. Baksanız nasıl güzel oldu. Çok güzel. Antalya'dan aldığım bir çanta var. Güzelim yeri dağıttım, bozdum yani. Gördünüz mü? Güzelim yeri. Şu an çok üzgünüm. Kıyafetlerle birlikte mi koysam yoksa çantanın içinde mi koysam? F kırılabilir ama bunlara kıyamıyorum bunu. Bunlar... Ay, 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 be. Bu peruk da iğrenç. Bunu da ayıracağım. Bunu da kullanır mıyım bir videoda falan ya? Uf, kullanır mıyım yok ya. <laughs> Kararsızlık seviyorum. Çok çorapları çıkıyor. Ne alaysa şunları al. Bari... Bir sürü ve kemer çıkıyor. Az önce bir anda kamera durdu başlatmalıysam gerçekten ağlarım ya bak bugün her şey üzülmek istemiyorum lütfen yapmayın ya Şu duvardaki tablolarımı falan söktüm ama biraz zorlanıyorum tabi buraya boya badana falan olacak bu evi çıkarken böyle bırakmayacağız Acaba ojelerim falan kırıldı mı Gelin bakayım Bundan yeni evime tabii ki duvarıma falan asacağım yani. Evet, bunun içine koyuyorum. Küçük cüzdanlar bunun içindir tabii ki. Dışarı koyabilirim diye. Açılmaz diye tahmin ediyorum ama ben bu kutuyu mahvettim çok beğenmiştim pembe falan keşke buna koymasaydım bu kutuyu çok beğenmiştim bana yeniden bu kutudan gönderebilecek olanlar hemen yorum atsın birçok eşyayı falan topladım duvarları görüyorsunuz tamamen videonun başına sardırıp bakabilirsiniz söktüm her şeyi aldım ışıklarımı falan buraya da kamera sürekli şey yapıyor böyle çırt, çırt falan yapıyor ama yeni kamera almam lazım bunun için kusura bakmayın bu sesi kapattığım zaman da odaklamıyor yani böyle bir sorun var o yüzden yeni bir kamera almamı bekleyin. Rahatsız oluyorsanız ben de rahatsız oluyorum. Bunun için yapacak bir şey yok. Bir sürü koyacağım şey var. Kitaplarım falan da hepsine. Böyle kolilere her şeye koydum. Ufacık bir göstereyim hemen. Şuraya böyle koydum. Bu zaten doldu. Burada muhteşem terliklerim. <laughs> Burada da tabloları koyduğum bir kutu var. Kıyafetlerimi de değiştirdim bu arada. Çünkü onlarla hiç rahat edememiştim. Çok videosu çektim dedim çıkartayım artık yani. Şimdi gelin bir de şeye bakalım yatak odasına bakalım. <laughs> <Aa. gülüyor> bir sürü makyaj malzemeleri falan vardı burada. Burayı zaten burada takıların falan her şeyler vardı gördüğünüz gibi burayı da tamamen 15. bomboş ettik. Sonra Allah. E kırayım ama öyle hiç kırılmaz. Bunları da işte bir yerlere falan koyacağız. Şunları ne yapacağız? Ben hala bunlarda. Dedim ki. Dur. Dur. Anne ya. Çek tertlerim de çek. Şimdi ben biz bayağı yorulduğumuz için dedim ki anneme Anne dedim bir kahve yapalım dedim. Şimdi gelin kahvemize bakalım. Çünkü taşacak birazdan. Yoruldum ya bir de şey midem ve karnım deli gibi ağrıyor. Onları gösteriyor kameraman ki bu ocağımı son kullanışıyorum. Bunu tercih ediyorsun Küçük peki? Yani ben büyük olanı tercih ediyorum. Çıkmış bir çay var. <laughs> Şefseler buralarında salanlar. Dur kız beni çek şu anda. Bu benim bir vlog'um. Ev vlog'u da olabilir ama bu benim vlog'um. <laughs> Çekmek zorunda mıyım ki yüzünü? Aşk etraf çekenler. Yüzümü çek. Onlar beni görmek istiyordur bence. Yalan hmm. mı arkadaşlar? Etrafımı çekeyim Beni mi çekeyim? Kendimi mi çekeyim? Ben böyle şeylerle uğraşmıyorum arkadaşlar. Direkt kaşık falan kullanmadan hiç bulaşık çıkmasın diye biraz fazla koydum artık acı olabilir kahve. Bana kahve koyayım Hayır ben çay içeceğim. Çay var ha. orada. Çay var. Ay, kim arıyor yine bizi? Teyzen. <gülüyor> Teyzen. <gülüyor> Teyzen. <gülüyor> Aa annem. Bakın arkadaşlar buraların hepsinin neredeyse böyle boşaltmış. Oha artık ne kadar hızlısınız Habibe Hanım. Bak. Bakın arkadaşlar buralar dop doluydu demek isterdim ama hiçbir eşyam yoktu ki dolu falan değildi yani. <laughs> Diyorum ki, bir de boşaltmış. 2-3 tane tabak vardı onları sermiş. <laughs> Güzel anne. Gülüyor mi? <laughs> Ay çok sıcak gibi. Teyzen arıyor Bursa'dan. Mod. Ne soracak acaba? Korona Virüse, virüse dikkat edin dışarı çıkmayın diye. Ben e ee, biz evet. buzdolabındaki şey. Allah. Buzdolabımı annem geldiği zaman nasıl doldurdum bir bakar mısınız? Anne bir gel bak. Gördün mü? Hı -hı. Nasıl? Çayı koydum orada bir çay var bak çıkmış olan. Hı -hı. Yerde Çay. Alo, oradan çayı at benim bardağımın içine. Sıcak su. Koy. Oks, tamam. Ev hanımı Ceren, evlenmek için 05 Yaşın <laughs> e şimdi olduğu zaman daha çok uğraşacaksın. Neden? E ne olacak? Mecbur yemek yapacaksın, çamaşır, ütü, bulaşık. Süpürge. Yok yapma Çocuk böyle zannediyorsun ben devamlı yapacağım. Ay kız kimin çocuğu Kendi çocuğu. Hadi tamam o zaman dur bunları şimdi ben dökerim falan götürürken. Şimdi kapatıyorum o zaman. Öptüm de hadi bak. Hayır yani kapanış değil videonun kapanışı değil. Diğer kısımları da çekeriz sizinle beraber. Hadi biz bir mola vermeye diyoruz. bay bay. Devamlı. Oha çamaşır makinesi. Çamaşır makinesi dedim. Şimdi, herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi ben yeniden merhaba diyorum çünkü yaklaşık bu video e, ilk önce... Bak yine konuşamadım. Anam. Bu en başta izlediğiniz görüntüler yaklaşık 2-3 gün öncesine ait görüntülerdi. Biz eşyalarımızı falan topladık. Şimdi taşıma aracı geliyor. <laughs> korona olmadım. Bir şey belli lütfen bana korona olmadı Sabah sabah uyandım topuzumun haline bir bakar mısınız yani? Saçımı da yapamadım tabii ki. Makyaj falan da yapamadım. Direkt eşyaları topladık 2 gün öncesinden. Saat yaklaşık 11 gibi bir şey. Sabah 11. Normalde ben bu saatlerde asla uyanmam. Herkes bilir. Ama eşyaları taşımak için ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Toplanınca gerçekten o kadar az kaldı ki eşyalarım. Hemen döndürüyorum kameramı ve size gösteriyorum. Gelin. Bilgisayarımı koydum. Çünkü bilgisayarın kutusunu kaybetmişiz. Sonra bunda kirli çamaşırlarım var. Makinem bozulduğu için yıkayamadım. Yeni makine aldım. O gelince yıkayacağım. Ve burada bir şeylerimiz falan topladık. Tabaklar falan var. Beni birileri Alo. Alo. Taşınıyorum ya. Taşınıyoruz. Evet maalesef. 8 ayım burada geçti benim. Senin o kadar 8 ayın geçmedi. Olsun. Benim bu evde ne anılarım var biliyor musun? Orası da güzel ama. Tamam orası da güzel olabilir ama anılarım var. Neyse eskilere... Kız neden ayı çiçek? ayıcık? Ayıcık duruyor. Üzülüyor. <laughs> üzülüyor ayıcık. Yeni bir gelecek. <laughs> Burada daha, dün boya yaptırdık tabii ki evi. Ay. <laughs> Biz çıktığımız eve veya çıktığımız her yeri temiz bırakırız. Çünkü insanlara saygısızlık yapmayı hiç sevmeyiz. Böyle şey ayıp olur olmaz. Geldik hemen boyacı tuttuk. Evi de boyattık. Çünkü birazcık çivi izleri falan vardı. Bunlar çıkmış. Bunları koyma, bunları takmayı unutmuş değil mi? İşte bu ne oluyor? Yap boz gibi. Kolay takılıyor. Yani. Şöyle. Karnım ağrımaya başladı. Korona değilim merak etme. Allah korusun. Öksürdüm de az önce. Bilo şey açarken. <laughs> bu, korona değilim merak etmeyin. Ayı gibi ya. <laughs> düşüyorum. <gülüyor> Sen ne hissedersin? Ne hissedersin. Adını ne koydun onu? Biricik olsun. Biricik. <laughs> tamam. Hayır arkadaşlar onlara soracağım. Yorumlarda belirtin. Bu ayıcığın ismi ne olsun? Yeni ev ismi bakın. Tüm oyuncaklarıma isim bulacağım arkadaşlar. Bir sürü daha oyuncağım var. Onların hepsini tıkıştırdım koydum. Size soracağım Instagram'da. Bunun ismi ne olsun? Bunun ismi o olsun? Bunun ismi şu olsun, olsun diye. Sonra siz de yazın, oylayın. Instagram'ımı yüzden takip etmeyi unutmayın. Hadi kapatıyorum. Birazdan <laughs> yıkılıyorum. Eşyaları taşırken de biraz çekeriz. Ve o zaman kapatıyorum. size alıyorum. Bu evde 8 ayım geçti. Kötü günüm, iyi günüm. Duvarları örtmek istiyorum şu an. E, yeni evimin de manzarası bu kadar. Yani eski evimden daha güzel şu an en azından. Ama azıcık şu mutfaktan gösterebilirim diyorum. Ve ben şöyle yapıp kapatıyorum. Böyle kutunun üstüne koysam gerçekten de çok kötü bir görüntü oluyor. Ve ya ya oluyor ne olmuyor. Koyacak bir yer bulayım kamerayı veya elimde tutacağım yani yapacak bir şey yok. Elimi şöyle koydum da yeni evim görünmesin arkadaşlar. Bir kez de odaklasın ama şaşırırım yani gerçekten. Yeni bir kamera alacağım. Sen çok kötüsü bir kamerasın. Sen kötü bir kamerasın. Anlık sinir patlaması ya. Yeni bir günden size merhaba diyorum. Zaten dün gördüğünüz gibi eşyalarımız sarıldı. Yeni evimize getirildi. Şimdi biz evi birazcık yerleştirdik. Size evin tamamını kesinlikle ama kesinlikle göstermeyeceğim. Yeni evimi şu an gösteremem. Koluma da böyle koydum. Su şişesi de görmez. Bu videolardan sonra gelecek olan videolar evimi tamamen düzenledikten sonra yaklaşık 1-2 hafta ev vlogu gelir. Sonrasında duvarımı dekore ediyorum, evimi dekore ediyorum gibi bir sürü video gelecek ve sizin de işinize yarayabileceğini düşündüğüm videolar bence bunlar. O zaman videoyu burada bitiriyorum. Taşınma vlogumuz da bu kadar diyorum arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz çok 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 seviyorum. Umarım yeni evim bize mutluluk getirir diyorum. Siz de aslında benimle yaşıyorsunuz bir bakıma hayatımı. O yeni mutluluklar getirsin diyorum yeni evimiz. Her videolarda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Ama bundan önce bana destek olmak için abone olur, videoyu beğenir. Videoyu yorum atar ve bildirimleri de açarsan çok mutlu olurum. Ayrıca Instagram hesabından sakın beni takip etmeyi unutma. Hepinizi çok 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 seviyorum. Öpüldüğünüz bay bay diyorum. Bay bay. Ay dizim çok acıdı biliyor musunuz? Öpüldün bay bay. Şimdi doğal gaz açtırma bu arada. Ev soğuk. Bay <laughs> bay. <bye. gülüyor>